Çok değerli basın mensubu arkadaşlar, bu yazın sıcağında bugün de yine voleybolun her geçen gün tarihi bir gün yaşaması münasebetiyle erkeklerin medya gününde beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz. Voleybola vermiş olduğunuz desteklerden dolayı, bugün bizlerle beraber olmanızdan dolayı. Biliyorsunuz çok kısa bir sürede voleybol Kadınlar Milletler Ligi yani VNL bir grup aşaması ardından final etabını ilk defa Türkiye'de yaptık. Bugün hala konuşulan konu Milletler Ligi'nde Türkiye'nin nasıl bir organizasyon yaptığını, işte erkeklerde İtalya'nın yaptığı organizasyon ve bugün medyaya yansıyan haberleri de hep birlikte görmüş olduk. Biz ülke olarak her şeyin en iyisini yapan bir ülkeyiz. Voleybola baktığımızda kurumsal anlamda, başarı anlamında, kulüpler bazında, ligler anlamında dünyanın ve Avrupa'nın en iyi liglerine sahip bir ülkeyiz. Voleybol ülkesiyiz dedik ve bunu her zaman söylüyorum ki biz spor ülkesi olmalıyız diye. Bu anlamda bugün de yine erkek takımla bir aradayız. Biraz sonra da bir hazırlık maçımız var. Hazırlık müsabakası oynayacağız bugün ve yarın. Ve bizim için çok önemli, erkek voleybol için çok önemli olan bir organizasyonda müsabaka için 24'ünde seyahat edeceğiz ve inşallah biz erkek takımında Challenge Cup'ta bir takımın çıktığı etapta bir olarak final oynayıp bir olarak çıkmak istiyoruz. Artık erkek takımının olmadığı bir yer burasıydı ama burada da şans artık bizim elimizde. Biz bu mücadeleyi en iyi şekilde vereceğiz ve burada yer alacağız diye düşünüyorum. 28 yıl aradan sonra biliyorsunuz hemen ardından Dünya Şampiyonası'na katılacak. Kadın erkek Türk voleybolunun, voleybol branşının bu ülkenin gururu olmaya devam ediyor. Oyuncuların mücadelesiyle gurur duyuyoruz. Mutluluk duyuyoruz ve voleybol ülkesi denilebildiyse burada bir emek var, bir mücadele var. Bu mücadeleyi, bu emeği de en iyi şekilde sahada yansıtan oyuncularımız var. Ben sizlerin nezdinde bugün tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Bugün ve yarın yapılacak hazırlık maçı ardından turnuvaya başlayacak olan turnuvada başarılar diliyorum. Sorunuz olursa cevaplarız. Çok teşekkür ediyorum. İzninizle takım koçu Nedim Hoca'ya sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Seni alayım, sen konuş.
Gel. Merhaba, hoş geldiniz. Yeni baştan hep beraber olmak gerçekten sevindirici. Bayanlarda yaşadığımız güzel günleri tekrardan ülkemize yansıtmak için kendimizi VNL'e çıkmak zorunda hissediyoruz. Buraya gelmek için 3 yıldır çok çalıştık. Edindiğimiz puanlarla, kazandığımız Golden League şampiyonluklarıyla, Avrupa Şampiyonası'nda göstermiş olduğumuz yeni çocuklarımızın başarısıyla, elde ettiğimiz Dünya Şampiyonası'na direkt gitme hakkı, olimpiyat elemelerine katılma hakkından dolayı oyuncularıma ve Sayın Başkanıma, kaptanıma da teşekkür ediyorum destekleri için. Gerçekten önemli bir iş yaptık. Yavaş yavaş istediğimiz yerlere doğru gideceğiz. Hedeflerimiz olimpiyatlara kadar gitmek. Ama öncesinde oynayacağımız, Güney Kore'de oynayacağımız, Seul'de oynayacağımız maçlarda, iki gruplu maçlarda kendi grubumuzda birinci olup öbür grubun birincisinde final oynayıp VNL'e çıkmak, yani Dünya Ligi'ne katılmak istiyoruz. Oraya çıktıktan sonra da çok büyük bir iş yapmış olacağız erkek voleybolu için. Aynı şekilde yine çok yeni, çok genç oyuncularımız var. Onları da kazandırmış oluyoruz. Sakatlıklarımız da var tabii bu arada. İnanın çocuklarım başkanın ricasıyla bir hafta tatil yaptılar o da, yani bir hafta yapabildiler. Zaman yok çünkü. Bu yıl voleybolun inanılmaz organizasyonlara dolu bir yıl geçiriyoruz. İslam oyunları var, Akdeniz oyunları yapıldı, Avrupa Şampiyonası elemesi var, Dünya Şampiyonası var, VNL'e gitmek var, Golden League var. Hepsini bunların üstesinden gelecek kadroya sahip bir voleybol erkek altyapısına sahibiz. Bunların hepsine yetişebiliyorsak demek ki burada bir takım işler doğru yapılmış ve doğru yapılmada devam ediyor. Tek amacım uzun yıllardan beri bu işi yapan bir antrenör olarak takımı öncelikle Dünya Ligi'nde, arkasından da olimpiyatlarda görmek istiyorum. Onun için uğraşıyoruz. Tüm arkadaşlara, katılımcılara, herkese teşekkür ediyorum. Bize bütün desteğini esirgemeyen Sayın Başkanımıza, Spor Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam bir sorum olacaktı. Bu Challenger Cup'tan sonra uzun yıllar sonra bir dünya şampiyonası oynayacağız A Milli Erkek Voleybol takımı olarak. Dünya şampiyonasında TVF'nin ana hedefi ne olacak?
Evet. Dünya Şampiyonası'nda direkt gitme hakkını kazandıktan sonra grubumuza gerçekten İtalya, Çin ve Kanada takımına eşleştik. O gruptan çıkmak istiyoruz. Ama en iyi şekilde çıkmak istiyoruz. En iyi şekilde nedir? 1-2'dir. Yani ben Hayal etmeyi çok seviyorum. Avrupa Şampiyonası'na gittiğimizde de olimpiyat ikincisi, dünya şampiyonu, dünyanın en büyük ekolü Rus takımıyla karşılaştığımızda bu maç biter öbürküne bakarız derlerken yendik onları da orada biliyorsunuz. Ben çok umutluyum. Takımımdan çok umutluyum. En iyi şekilde o gruptan çıkıp ondan sonra yolumuzun açılacağına inanıyorum yani. Onunla alakalı çalışmalarımızı da yapıyoruz. Hemen VNL Challenger turnuvasından döndükten sonra bir Avrupa Şampiyonası elemesi oynayacağız. Arkasından direkt kampa gideceğiz Slovenya'da ve oradan da maçın yapılacağı yerde oynamak için hazırlanıyoruz. Bir de oyuncu grubum inanılmaz şekilde ne derler böyle tabiri caizse çok istiyor. Çok istiyor. Yani burayı çok istiyor. Bakın çok sakatlıklarımız var. Çok zor günler geçiriyoruz ama şunu söyleyebilirim başkanım müsaadenizle. Uzun yıllardan beri milli takım antrenörü yapıyorum. Kulüp takım antrenörü yapıyorum. Fakat şu son dönemde hazırlandığımız tempo ile hiç karşılaşmadım şimdiye kadar. Çok büyük bir istek var oyuncularım arasında. Bu çok iyi bir şey. Antrenör olarak da kendi yaptırdığınızı görmek, onu uygulamak insanı çok mutlu ediyor. Tabii yorucu bir şey. Dışarıdan bakıldığı zaman kızlarımız için de aynı şekilde. Sanki sadece oynuyorlar, oynamıyorlar gibi görünüyor. İnanılmaz işler yapıyorlar. Tatilleri yok. Günde 6 saat antrenman yapıyorlar. Allah'tan böyle bir tesiste kalıyoruz. Yukarıda yatıp aşağıda antrenman yapıyoruz. Yani çok büyük bir avantaj. Dışarıda bir yerde kalsak günde 2 saat daha kaybetmiş olacağız. Onun için buranın da kıymetini biliyoruz. Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkürler. Peki. Sen de görüşlerini alalım.
Evet, herkese merhaba. Evet, öncelikle yaz sezonu, milli takım yaz sezonu devam ediyor. Çok uzun bir maraton. Bunu biliyorduk en başından beri. Önümüzde bence erkek voleybol milli takımının bu zamana kadarki en önemli turnuvalardan bir tanesine gidiyoruz. Viyana'ya katılmak, kazanabileceğimiz Türk erkek voleybolu için bir basamak olarak gördüğümüz çok önemli bir turnuva. Çok iyi çalışıyoruz. Nedim hocamızın söylediği gibi arkadaşlar, genç arkadaşlar ve bizim ekiple beraber çok sıkı çalıştık. Önümüzde de şimdi iki tane hazırlık maçı yapacağız. Gücümüzü göreceğiz. Ama demin de söylediğim gibi Challenger Cup bizim için çok önemli. Dünya Şampiyonası'ndan önce de hem seviye olarak kendimizi görebileceğimiz bir turnuva olacak. İlk başta Katar'la oynayacağız ilk gün. Ondan sonra yarı finalde çıkacağımıza inanıyorum. Yani o kadar emin konuşabiliyorum. Yendikten sonra Güney Kore ve Avustralya'yla yarı final maçı oynayacağız. Demin de söylediğim gibi ilk hedefimiz burada final oynamak. Çünkü öteki tarafta Küba ve Çek Cumhuriyeti ciddi rakipler var.
Küba'da da çok iyi bir kadroyla geldiğini duyduk. Bu da bizim için çok büyük bir şans. Kendi seviyemizi tekrar görebilmek için. Ama ben inanıyorum ki bu turnuvada sağlıklı bir şekilde çıkıp şampiyon olup hak ettiğimiz yerde, VNL'de olmak istiyoruz. Bayanlarımızı görüyoruz. Çok güzel organizasyonlar oluyor Türkiye'de. Başkanımızın da bize verdiği söz, VNL'e çıkın, siz de bu ambiyansı, bu atmosferi yaşayacaksınız dedi. Biz de buna inanarak, güvenerek sonuna kadar savaşacağız. Bir sonraki turnuvamızda Dünya Şampiyonası'nda demin de Nedim abimin söylediği gibi Kanada, Çin ve İtalya ile eşleştik grupta. İtalya'nın ne kadar güçlü bir ekip olduğunu VNL'deki maçlarda gördük. Kanada ve Çin'de Dünya Ligi takımı olduğu için o da bizim için müthiş bir turnuva olacak. Tekrar seviyemizi orada görebileceğiz. Ama öncelikle en başından sonuna kadar bu zamanda bütün yaz sezonunda hiçbir şekilde kendine ödün vermeyen bütün takım arkadaşları ve kendim dahil olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Azimle çalışıyoruz ve bunun sonunda başarıya getireceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.